Değerli PLAY-OFF izleyicileri, Var mısın'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta da Kirve, ChatGPT ve ben Galatasaray Konyaspor'daki pozisyonları değerlendireceğiz. Kirve, öncelikle hoş geldin diyelim.
Hoş buldum hocam.
Şimdi vakit kaybetmeden pozisyonlarımıza geçelim istersen.
Hızlıca başlayalım hocam. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. İlk pozisyonumuza başlayalım. Maçtaki ilk pozisyonumuz 3. dakikada Lucas Torreira Konyasporlu Muleka'nın ayağına basıyor ve daha sonrasında sarı kart görüyor. Sence bu karar doğru muydu?
Pozisyondaki sarı kart kararı doğrudur. Torreira topu almaya çalışırken Muleka'nın ayak bileğine net bir şekilde temas ediyor. Hatta biraz daha zorlasa kırmızıya doğru gidebilirdi. Bence burada sarı kart kararı doğru ama veriliş nedeni yanlış. Yani hakem sarı kartı faulden değil de itirazdan verdi. Bu pozisyonda bu bana yanlış geldi. Yani özetle pozisyonda sarı kart doğru ama veriliş nedeni yanlıştı. Faulden dolayı verilmesi gerekiyordu.
Torreira orada rakibinin ayağının önüne basıyor. Eğer yanına veya arkasına bassa çok net kırmızı olurdu ama önüne bastığı için bence de sarı kart. Diğer kısımlarda sana katılıyorum hocam. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
Torreira'nın Muleka'nın ayağına basması kontrolsüz bir hareket. Bu tarz müdahaleler oyunun akışını bozduğu için sarı kart standart bir cezadır. Ancak kırmızı kart için kriter, rakibin güvenliğini ciddi şekilde tehlikeye atmak ya da şiddetli darbe olması. Bu pozisyonda niyet ve güç seviyesi kırmızı kart sınırında değil, daha çok dikkatsiz ve kontrolsüz bir basma. Benim yorumum, sarı kart doğru karar. Kırmızı kart için yeterli şiddet yok, var da zaten bu tip pozisyonlara kırmızı müdahale etmez.
ChatGPT de bizimle aynı fikirde, sarı karta doğru diyor. Maçtaki ikinci pozisyonumuz 53. dakikada Konyaspor bir penaltı bekliyor. Guilherme'nin çevirdiği ortada Torreira'nın eline çarptığı gerekçesiyle. Hocam senin pozisyondaki fikrini soralım.
Bence pozisyonda devam kararı doğrudur. Çünkü top biraz dikkatli bakıldığında çizgiden çıkıp içeriye doğru atılıyor. Yani herhangi bir penaltı söz konusu değil. Top içeride olsaydı bile Torreira'nın kolu doğal pozisyonda olduğu için yine bu pozisyon penaltı olmazdı bana göre. Özetle bu pozisyonda devam kararı doğrudur.
Hocam ben de seninle aynı fikirdeyim. Top hem dışarıdan çevriliyor ya tamamı dışarıya çıkıyor topun. Hem de Torreira'nın vücudundan sekip eline değiyor. Ondan dolayı iki şekilde de penaltı olmaz. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
53. dakikadaki pozisyonda top yüzü yüz dışarıdan çevriliyor. Yani oyun zaten durmalıydı, penaltı ihtimali ortadan kalkıyor. Bu yüzden Konyaspor'un beklediği penaltı doğru bir beklenti değil, hakemin devam kararı doğru.
ChatGPT de bizimle aynı fikirde, topun dışarıdan çevrildiğini söylüyor. Hocam diğer pozisyonumuza geçelim. Konyaspor'un golünde faul var mı buna bakacağız hocam. Umut Nayır vücudunu Abdülkerim'in önüne koyuyor. Bir penaltı var mı ona bakacağız. Pardon, faul.
Gol öncesi herhangi bir faul yok. Umut Nayır pozisyonda son kişi olarak topu kurtarmaya çalışırken bir temasta bulunuyor ama bu faullük bir temas değil. Yani gol öncesi faul yok. Gol kararı doğrudur. Fazla da uzatmayayım.
Tertemiz gol hocam bence de. Ya faullük hiçbir şey yok pozisyonda. Umut Nayır ayağını rakibinin önüne koyuyor doğal olarak. Yani topu başka şekilde nasıl alacak ki? Burada gol kararı doğru yani temiz gol.
ChatGPT ne demiş ona bakalım.
Dakikadaki golde pozisyon şöyle okunuyor. Umut Nayır topu almak için vücudunu Abdülkerim'in önüne koyuyor. Yani tipik bir pozisyon alma ve omuz omuza mücadele durumu var. Burada kritik nokta Umut'un ayağıyla veya vücuduyla rakibini düşürüp düşürmediği. Benim yorumum, Umut Nayir'in hareketi daha çok doğal bir vücut kullanma gibi görünüyor. Yani faul sınırında değil. Rakip oyuncuyu çekme, itme veya dengesiz bırakma gibi açık bir ihlal yoksa bu golün iptali doğru olmaz. Dolayısıyla hakemin golü vermesi bence kurallara uygun ve doğru karar.
Şimdi 84. dakikadaki pozisyonu değerlendireceğiz hocam. Konyaspor bir penaltı bekliyor. Sallai Frankfurt maçında yaptığının aynısını Konyasporlu oyuncuya yapıyor. Konyaspor bir penaltı bekliyor. Sence burada penaltı kararı çıkmalı mıydı? Sallai her maç aynı haltı yerse bir yerde patlar mı?
Benim çok arada kaldığım bir pozisyon oldu açıkçası. Benim buradaki kriterim iki oyuncunun da topla alakası oldu. Pozisyonda Sallai'nin topla herhangi bir ilişkisi yokken rakibini iterek rakibinin topla ilişkisini kesiyor. Rakip oyuncu da topu atarken tek ayak üstünde kaldığı için dengesini biraz kolay kaybediyor. Ben burada devam kararını doğru buluyorum. Ama senin de zıt bir yorumun varsa senin yorumunu da dinlemek isterim. Senin dediğin gibi Sallai bu tarz şeyleri geçen seneden beri çok zorlamaya başladı. Bir yerde bunun cezasını çekecek. Bu maç Konya maçı olmadı ama.
Hocam ben şimdi bu pozisyonu değerlendirirken şunları baz aldım. Atıyorum hani bizim ligimizde kornerde mesela orta açılıyor. Defans oyuncusu forveti itiyor. Forvet oyuncusu düşüyor, penaltı veriliyor. Ya bunun da ondan bence çok fazla bir farkı yok. Hatta bu daha bariz. Gerçekten dengesi biraz kolay bozuluyor. Biraz çabuk düşüyor ama ya böyle bir itme de olmaz bence. Şalay'ın topla hiçbir alakası yok. Sadece oyuncunun üzerine oynuyor artık maçın gerginliğiyle midir nedir? Frankfurt maçında da bunu kaleciye yapmıştı. Bu maçta da Konyasporlu oyuncuya yaptı. Ya bence bu penaltı ondan dolayı hocam. Çünkü artık cezalandırılması lazım. Eğer buna izin verilirse daha çok azıtmaya başlar oyuncular. Bu her takım için geçerli. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
Dakikada Sallai'nin Tunahan'ı eliyle arkadan itmesi bence penaltı. Savunmacı topu oynamıyor. Direkt rakibin dengesini bozuyor. Bu tür itmeler İFAB kurallarına göre faul niteliğinde ve ceza sahasında yapıldığı için penaltı verilmeliydi.
ChatGPT bu pozisyonda benimle aynı fikirde. O da pozisyona penaltı demiş. Hocam şimdi son olarak hakem puanlama kısmına geçelim. Hakem 10 üzerinden puan verir misin?
Pozisyonlara baktığımızda Torreira'nın sarı kartına doğru dedim. Konyaspor'un ilk penaltı beklediği pozisyona penaltı değil dedim. Umut Nayır'ın golünde faul yok dedim. Son pozisyona da penaltı değil dedim. Ama senin yorumuna da karşı değilim. Çok arada kaldım yani. Şimdi pozisyonlara baktığımızda hakemle çoğu konuda benzer fikirlerdeyim. Ama özellikle bu son penaltı pozisyonuna ben penaltı değil desem de penaltı olduğu senaryoda mesela maçın kaderi çok değişebilirdi. Çünkü son dakikalarda Konyaspor bayağı bir etkili geliyordu ve 3-2 olsaydı maç 3-3'e de gidebilecek bir noktadaydı.
Galatasaray adına diğer rakipleri puan kaybetmişken bu hafta Galatasaray'da örnek veriyorum berabere kalsaydı ligin seyri belli ölçüde değişebilirdi. Yani hakem penaltı pozisyonu adına ama doğru ama yanlış bunun bence belli bir şekilde önüne geçti. Yani genel olarak değerlendiren pozisyonları ve hakemin performansını ele aldığım zaman ben hakeme 10 üzerinden 5 veriyorum. 10 üzerinden 5.
Hocam sen 4'te 4 yapmana rağmen 5 verdim. Ben bir tane pozisyonda farklı düşünmeme rağmen daha yüksek bir şey düşünmüştüm. Şimdi baktığımda 4 pozisyonun 3'ünde farklı düşündüm. Bir pozisyonda farklı düşündüm. Benim de puanım 10 üzerinden 6 düşündüm ben. Çünkü maçı da açıkçası çok fazla izlemedim ben. Ondan dolayı diğer maçın geneli hakkında yorum yapamayacağım. Ondan dolayı benim de puanım 10 üzerinden 6 hocam. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
Hakemi ortalama uzunlukta şöyle özetleyeyim kanka. Maç boyunca karar standardı net değildi. Bazı pozisyonlarda mesela 84. dakikadaki Sallai'nin itmesi hatalı karar verdi. Kart yönetiminde de tutarsızlık göze çarptı. Ama oyunu genel olarak koparmadı, tempoyu kontrol edebildi. Doğru verdiği pozisyonlar da oldu. Tamamen kötü değildi. Yani ne çok iyi ne de çok kötü bir yönetim. Ben bu maça hakeme 10 üzerinden 6,5 veririm.
ChatGPT hakeme 6.5 verdi 10 üzerinden. Onun klasik puanı zaten yine en yükseğimiz oldu. Hocam sana yorumlar için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, bizleri izlediğiniz için sizlere de teşekkür ederiz. Hakem hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşecek dek hoşça kalın.